Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berk Hasib Birleşti. Berk Hasib hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efotball yirmi dört oynuyoruz. Hatta yirmi beş mi bilmiyorum tam. Ee, bugün arkadaşlar e, böyle güzel bir takım mı göstereceğim, maç yapacağız. Böyle videolara devam için kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri unutmayınız. Evet şu anda ele kaf, yine kameram yok. O kamera işini çözeceğiz arkadaşlar bir gün. Ee, ama bir haftaya, bu hafta olmaz ama haftaya hallederim arkadaşlar herhalde, bilmiyorum inşallah. Bu arada arkadaşlar şu anda fotoğrafım eklenmiş, öyle öyle fotoğrafım eklenmiştir, öyle görmüşsünüz benim. Evet şu anda arkadaşlar şu an önce ilk takıma girelim. İlk takıma girelim. Bu arada Tsubasa modu var zaten, biliyorsunuz hepiniz. E, benim kadrom bu şekilde arkadaşlar. yüz Scholes vardı. Ort, e, ön liberum artık neyse göbekte. İki, iki stoper ikilimiz. E, bunun, adı, bu, bunun adını tam bilmiyorum. Jarat Brandt e, White biri. E, bu da Van Dijk arkadaşlar, doksan yedilik full herhalde. Göbekte Scholes'umuz duruyor arkadaşlar. E, sağ kanatta Messi, sol kanatta Ronaldo. E, orta saha üçlümüz, ofansif orta saha, ofansif orta saha evet. doksan sekiz De Bruyne, şey De Bruyne diyor pardon, adı ne bunun? Bernardo Silva. Diğer e, sol e, orta sahamızda adı neydi bunun? Bunun falan her futbolcunun adını unutuyorum. Şurada heyecanla çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl kadar hızlı konuştuğumu. Ve ortalarında tabii ki arkadaşlar, orta ortalarında göbek, yani göbek oluyor herhalde. Ben bilmiyorum ki. Eee Foden var da full e, ikisi santraforlarda Mbappe ile Haaland'ın ikisi kıyas, herkes kıyaslıyor. Evet, kadromuz efsane kadrosu, yedeklerimiz biraz kötü olabilir arkadaşlar. Aslında yedeklerde bir güzel mi bilmiyorum. Buyurun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yedeklerimiz e, ama kadro dışında olanlar şöyle futbolcularımız var. Hiç fulllemediğim. Ve şu bu futbolcu kim? Bana şu an şey veriyor. Kim bu lan bu? Mevcut olmayan oyuncu. Mevcut olmayan oyuncuysa niye o takımımda var? Şey teknik direktör. Ayarlasana sen. Niye ayarlamıyorsun? Evet. Şöyle arkadaşlar, önce burada bilmeyen yoktur. Bunu e, çoğumuz yapıyoruz. E, bu arada e, Türk spikeri geldi oyuna. İnşallah e, o sesi duyarız. Evet, Türk spikeri geldi arkadaşlar, sesimi kapat, yani sesimi konuşmayacağım hiç. Onu diyeceksiniz. Bu videoya e, like atıp beğeni atmayı unutmayınız. Böyle videolara devam edeceğiz. Evet, Tsubasa atıyor. Tsubasa. Hadi bakalım. Tsubasa. Tsubasa herhalde mi lan bu? Evet. E, Tsubasa mı? Kim lan bu? Bilmiyorum üç numara. Hoppa! Vurdum. Gol! Tsubasa attı. Tsubasa. Bravo be, bravo. Bir tane dişi var adamın lan, tavşan gibi. Oha. <laughs> Tsubasa mı lan o? Harbi bilmiyorum orada kaç kim olduğunu. Evet. Ve Ribery'mizi aldık. Uuu, bravo be.
Golümüzü atlattık. Kare karesine ulaşıldı. İşte tür tamam tamam geç geç oğlum, geç geç geç. Frank Ribery takımımıza hoş geldin. Onu alsaydın ya kardeş. Niye onu almıyorsun? Şöyle şöyle bana. Allah Allah. Evet şöyle bir elimizi şöyle parmaklarımızı gezdirelim. E, hediyelerimizde bir sürü bir şey var. Bir sürü bir şey. <coughs> Hepsini aldık arkadaşlar. Frank Ribery takımına katıldı. Manuel Neuer katıldı. Luis Suarez. Bravo be. Bir de böyle bir full bir şey bedava verse de Konami'ni sevinirim. Konami! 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 Bu arada arkadaşlar benim e-futbolda oynayanlar arasında bir Remzi Ka Ka Kabalak var. Ama o da iyi, çok iyi oynuyor. Bir Remzi Kabalak mıydı adı? Evet. Bir de arkadaşlar şey vardı. As beğendim böyle hani yarış, bunlar hep yarış yapıyorlar. Hasan Hasan Musa da iyi oynar arkadaşlar. Hasan Musa'yı seviyorum S S G'li. Eee Ümidi ile Emrecan'ı da seviyorum. Onlar da çok güzel kapışıyorlar. Onları izliyorum tabii ki de. Onlara selamlar. Evet. Geliyoruz buraya. Ve buna basıyoruz. Evet. Bakalım burada bize ne veriyor? Evet. Yılbaşına. Yılbaşı. Arkadaşlar eğer isterseniz, eğer bu videoya çok güzel bir like gelirse, bilmiyorum. Önceki video arkadaşlar tabii izlendi mi bilmiyorum. Ee, mesela dün o videoyu attım. İnşallah arkadaşlar o videoya da beğenir. Bu videoya arkadaşlar güzel bir like gelirse yani benim mesela siz ne kadar atın. Ama arkadaşlar çok güzel bir like, like gelmesini istiyorum. Böyle arkadaşlar üç dört ne ya? Yani güzel bir like gelsin arkadaşlar. Ee, ay, yılbaşı gecesinde bir sürü kutlama yapacağız arkadaşlar. İnşallah. Tabii, tabii ki de yani yılbaşı dedim, kutlama dedim yani o fazla değil o kadar şey şeyleri gibi. Yani anladınız siz işte. Yani güzel bir akşam geçireceğiz o, o, o akşam. on ikiye kadar on bire kadar uyumayacağız. İnşallah güzel bir gece geçer o gün. Ve burada bir şey daha mı var? Ya he indirim ya, boş ver. Ben onları almam arkadaşlar çünkü para para yok, o para bende yok. O para bende olsa oh para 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 alırdım. Aa hadi bakalım. Arkadaşlar sizlerle birlikte eğer gelirse var ya. İlk benim futbol videomda tabii önceki kanalda atmıştım ama bu üçlü üçünden. Eden Hazard'ı Didier Drogba'yı istiyorum. İkisinden biri gelsin. Ka Kagawa bilmiyorum. Gelebilir aslında. O da gelmesin. Lütfen Allah'ım Allah'ım amin amin. Bütün, bütün dua okuyun duaları arkadaşlar. Bütün bilir duaları okuyun. Bastım. Bakın şimdi burnumla basıyorum ama siz görmüyorsunuz bunu. Öh. Bas lan bas lan bas bas bas. Ha basıldı. Hadi bakalım gözümüzü kapattık arkadaşlar. Yeşil mi yanıyor? Yo. Durmuş la bu. He yanıyor hadi. Hadi gelsin oğlum artık. Bakmıyorum şu anda. Bakıyorum arkadaşlar da. Ha tamam bakmıyorum. Geldi mi?
Eh, kötü biri çıktı. Kim çıktı arkadaşlar? Evet. Sana kim bu? Arkadaşlar oyun do doluyor şu anda. Bilmiyorum ne olduğunu. Siz görebiliyor musunuz kimin olduğunu? Ben, ha, Berge. Berge, Ber. Ben de güzel bir çıktı tabii ya. Mesela yetmiş beş ne ya? Sat gitsin abi ya. Ama sat, o bilgisayardaki şey bize yok ya. Bakalım bakalım. Hafta takımı da bak arkadaşlar bir ara hafta takımda bir sürü şey çıkarıyordum. Bak bu şampiyon bilmem ne. Burada bir tane daha var bize. Burada bir tane daha var bize herhalde. Bize göre değil mi? Bize göre kardeş. Aha. Uy, efsaneler çıkıyor. Ben David Villa ve Sneijder. Hadi lan, Sneijder'ı tutturmam yok mu arkadaşlar? Ya ben Fener, bir Fenerli olarak diyorum arkadaşlar. Sneijder yani güzel futbolcu. Ne yalan söyleyeyim. Of, ama David Villa olursa da güzel olur. Ya David Villa, Sneijder, Sneijder dedim. Bismillahirrahmanirrahim basıyorum. Bastım. Kim çıktı? Lan? Ana! Biz istediğimiz futbolcuyu seçebiliyoruz. Arkadaşlar ne yapayım biliyoruz bu videoyu. Hatta ben video bitince böyle bir anket yapayım. Tamam mı? Veya bir short atayım. Arkadaşlar hangisini seçsem diye atayım arkadaşlar. Seçeyim mi? Hadi arkadaşlar. Bu şey, bu video bittikten sonra hemen benim short videoma e, bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar veya izle, izliyorsanız durdurun videoyu, hemen oraya gidin, basın ve gelin. Ee, sonra devam izlemeye devam edin. Zaten e, direkt ben bakacağım oradan ne istediğinize. Çok çok güzel. Hangisi seçeyim? Bunu mu? Seçeyim arkadaşlar. Yok yok yok. Anlaş, anlaşmayacağım. Bak David Villa mı Sneijder mi? Hangisini seçeyim diye bak soracağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi seçmeyelim. Şimdi, şimdi seçmeyelim. Ama elim, elim bir bir basabilir. Neyse. Arkadaşlar short videosunda kimi seçelim diye bakacağım. Eğer arkadaşlar yorum gelmezse ben bir tanesini alacağım. Arkadaşlar bir saat yani nasıl desem yarım saat içinde video, bak video attıktan yarım, yarım saat sonra gelmezse direkt basıyorum arkadaşlar. O zaman bir maç atalım, bir maç takımı gördünüz, bir her şeye baktınız. Etkinlik P V P'ye mi girelim? Evet, etkinlik P V P'ye gidelim. Ee, evet, etkinliğimizi yapalım. De sonra da bitirelim. Evet. Şu altı golü seçeyim. En hızlı gol atan. Sabit akıllı yardım ayarlı akıllı yardım. O ne lan? Hadi bilmiyorum ki. Hadi bakayım. Seçiyorum arkadaşlar. Ve ben ses susuyorum.
Evet, susmuyorum. Çünkü daha gelmedik. Bu video bittikten sonra ve videonun içinde durdurun gidin hadi arkadaşlar oraya. <laughs> Merak ettim. Ee, zaten video bu video şu anda saat on iki buçuk. Sa video kaçta gelir? Bu video bu bunu arkadaşlar bu ben bu videoyu çektikten sonra direkt ben çek direkt ne yapacağım biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Gideceğim, çekeceğim. Evet, bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar biliyorum çok fazla konuştum. Buraya geçebilirsiniz. Ama geçmeyin. Geldim çünkü. Kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda elime, elime göstermeye çalışıyorum ama kimse beni izlemiyor ya. Benim kameram yok. Oh my god. Evet, direkt maça geçtik herhalde. Oo bak arkadaşlar bu, bu, bu mesele yoktu arkadaşlar geçen sene falan. Bunu sevdim. Bunu sevdim arkadaşlar. Bu benim bilgisayarda falan vardı herhalde. Öyle bir şey falan. Hadi arkadaşım. Okuyamazsın. Arkadaşlar karşıdaki kişi zaten gerçek kişi olmadığını çok iyi biliyorum. Ama yenilirsem Y Z bile yazıklar olsun bana. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi şu anda. Eğer kanalımız büyürse sese gel. E, e, abi kanalımız büyürse arkadaşlar onlar biz tanırsa, yani büyümese ona böyle izliyorsa bile arkadaşlar bir buluşma videosu belki çekerim diyeceğim ama çekemem çünkü tanımıyorlar beni. <laughs> Ben onları tanımıyorum. Yani tanıyorum da onlar beni tanımıyor. Ama arkadaşlar belki büyü büyü kanal büyüdükten sonra veya belki işte bir şey oldu arkadaşlar. İnşallah. Bilmiyorum. Hadi başlayalım video.
Hello everybody and welcome to today's match.
Nerede bu Türkçe spikeri nerede? Kardeşim. Türkçe spiker nasıl nerede? Türkçe spiker yok ya. Hadi açım. Türkçe spikeri ben istiyorum. Turkey spiker. Bekle arkadaşlar, bu Türkçe spiker yok bunda. Niye? Ben bunu birazdan ayarlayacağım. Niye yok ya? Türkçe spiker nerede Türkçe spiker? Ben onu istiyorum arkadaşlar. Lan hayır. Leo Messi. Sen beni öğreneceksin. Sen beni de... Lan. Ve adam verdi. Kylian Mbappe. Mbappe. Oraya gördü. Ronaldo. Ronaldo erken de aldıracaktı. Hocam offside. Oy, adam çok güzel vurdu. Arkadaşlar adam gerçek adam mı? Bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar biraz taraftar sesi çok olabilir. Bilmiyorum şu anda.
Evet. Aha. Şimdi nerede bu oynanış ayarları? Ben bu ses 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 ses. Hayır. Ben, ben şurada arkadaşlar onu istiyorum. Nerede lan o? Nerede lan o? Nerede? Hani Türkçesi bir geliyor. Görünt, görüntüleme yükü. Ya yok arkadaşlar ya. Tabii yabancı da. Logo da var da ben nasıl indireceğim bilmiyorum arkadaşlar. Evet bile biliyorsunuz arkadaşlar. O atacağım short videosunu altına yazın. Hatta üç dakika sonra video biter.
Substitution on the field. Number twenty-two, Suarez.
Çok ya.
Number four, coming on the field, number fourteen, Mbappe.
Tamam. Ben başlayayım artık. Mbappe mi çıkıyor?
Number nineteen, Federico Valverde.
Ben de çıkmıyor. Oğlum adamda Mbappe çıktı lan. Ne alaka? Hocam offside. Offside. Bu offside değil mi arkadaşlar? Ya, ya. Arkadaşlar o bitti mi lan maç? İlk gol atan bitiyordu arkadaşlar. Bitti evet. Ve kazanamadık arkadaşlar. Bu bilmem artık offside diye biliyordum ben diyecektim. Yani bitmiş tamam. İlk gol atan kazanıyormuş yani. Evet arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalımıza like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoya sabırsızlıkla bekleyin. Ya yarın ya da bu, bu videodan sonra direkt gelebilir. Açılış videosu short videosunu olarak yükleyeceğim. Bay bay.